Merhaba, bugün Hatıralar bölümümüzde çok önemli bir oyuncuyu konuk ediyorum. Anta Toros. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Öncelikle röportajımızı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Ee, ilk önce sağlığınız nasıl, hayat nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz?
Sağlığım iyi, iyi. Yani bir, bir şey yok bildiğim kadar ama işte doktorlara sormak gerekiyor herhalde.
Maşallah. Maşallah.
Ama ayrıca da çok büyük rahatsızlıklar da geçirdim, geçirmedim değil ama çok şükür şu anda iyiyim.
Şu anda iyisiniz. Neler yapıyorsunuz şu dönem? Nasıl gidiyor hayat?
Hayat zor gidiyor. <laughs> Çok zor bir dönem. Yani bu yaşıma kadar ben böyle bir dönem yaşamamıştım. İlk defa yaşıyorum. Hakikaten Allah herkese güç, kuvvet, sabır.
Ekonomi açısından konuşuyoruz.
Ekonomi açısından söylüyorum.
Hı hı.
Yani zor. İnşallah bunun da altından kalkacağız diyelim. Ne diyeyim.
Peki, e, şu günlerde hazırlandığınız bir tiyatro, oyun, e, mutlaka teklifler vardır size.
Var da ben e, bir şeyler yapıyorsun ve bitiyor. Ben ona inanıyorum. Yani çok ısrarla çıkıp oynamanın peşinde değilim. Yani yaptım, ettim, heves ettim. E, kendime göre de bir sürü başarılı işlerim oldu. E şimdi de artık gençlere bırakıyorum bu işi. Olursa oynarım ama olmasa da aman aman oynayayım şeyinde değilim.
E, tabii artık bir de seçici davranıyorsunuz.
E, seçici de davranıyorum. E, bir de bir yaş var. Çok zor yaptığım iş yani olsun tiyatro olsun olsun sinema, dizi işi. Hakikaten yani bence artık keyfime bakayım diyorum.
Peki en son <chuckles> en son oynadığınız televizyon dizisi hangisiydi?
Müsaade ederlerse. <laughs> Vallahi Çocuklar Duymasın'da oynadım. Ondan önce de Acı Hayat vardı.
Onu oynadınız.
Onu oyna onlardan sonra da olmadı.
Peki ben, e,
Film çektim o arada yani.
Evet. Peki ben şeyi çok merak ediyorum. Eee, şöhret hikayeniz nasıl başladı? Nasıl oyuncu olmaya karar verdiniz?
Valla evlendikten sonra başladı. Çünkü ailem pek e, öyle sanatçı olmama izin vermiyorlardı. Babam zaten on yaşındayken ben vefat etti. Annem de korkusundan ay güzel kızsın, hoş kızsın ben seni bırakmam diye <laughs> izin vermedi. Evlendikten sonra eşimle başladım.
Ama sonuçta ondan öncesi mutlaka vardır. O okuldaki tiyatro oyunlarında oynuyordunuz herhalde.
E tabii canım okulda oynadım. Oynamadığımda da çok sinirleniyordum. Okulu terk etmeye kalkıyordum. Beni oynatmıyorlar diye.
Hıh.
<chuckles> Zorla oynatıyordum. Oy- oynuyordum yani.
Peki eşinizle tanışmanız nasıl oldu? Çok iyi bir oyuncu, Allah rahmet eylesin, eee, ışı- nur içinde yatsın.
Eee Amin.
Çok başarılıydı, gerçekten çok iyiydi. Babacan bir tavrı vardı.
Öyleydi, öyleydi. Eee, vallahi arkadaş çevresinde tanıdım. E, Büyükada'ya yazlığa gitmiştik, orada tanıştık. Sonra ben İsviçre'ye okula gittim, okumaya gittim. Mektuplaşıyorduk. Ondan sonra da evlendik.
Peki İsviçre'de ok- ııı, herhâlde oyunculuk okuluna Nereye gitti ne yapmaya gittiniz?
Hayır, yok. Eee, finishing school dedikleri okula gittim.
Ha, ne eğitimi aldınız?
Yani eğitim, lisan eğitimi alıyorsunuz.
Ha, lisa- Hı hı.
Davranış, doğru dürüst <chuckles> adam olabilme eğitimi alıyorsunuz.
Lady'lik okulu gibi bir şeyi Evet.
Lady'lik okulu gibi, evet.
Peki, eee, kaç yıl evli kaldınız?
Kırk üç.
Maşallah. Nasıl geçti kırk üç yıl?
Vallahi çok hareketli geçti. Eee, çok neşeli bir insandı. E, keyifli geçti. Tabii sıkıntılarımız da oldu.
Mutlaka.
Anlaşamadığımız konular da oldu ama çok iyi bir insandı.
Mutlaka.
Eee, iyi bir arkadaş, iyi bir dost, iyi bir eş olabildi. İşte öyle geçti.
Nur içinde yatsın.
Amin.
Eşinizle kaç yılında evlendiniz?
Altmış yedi.
altmış yediden sonra sizi sahnelerde mi görmeye başladı?
Evet, altmış yediden itibaren zaten evlenir evlenmez sahnedeydim. Yani, eee, prova yapıyorduk. Amatör tiyatro tabii. Eee, öyle başladım. Sonra Genco'nun kursuna yazıldım. Yine eşim sebep sebep oldu Genco Erkal'ın.
Erkal'ın. Evet.
Eee, Genco diyorum tabii, hocam aslında ama arkadaşım olduğu için bazen yadırgıyorlar Genco Erkal değil mi falan diye.
<chuckles>
Ben hep Genco olarak çok da sevdiğim, saydığım, çok şey öğrendiğim biri. Eee, onun, eee, kurs açmıştı, oraya başladım. Ondan sonra da Gülriz Sururi Engin Cezzar'dan profesyonel oldum. Ondan itibaren de işte tiyatro kapanana kadar arada Ali Poyrazoğlu'na geçtim. Sonra Gülriz geldi beni geri aldı. Bende oynayacaksın, orada oynama diye. Ay, keyifli bir oyunda oynuyordum Ali'yle. Neyse, aldı bırakmadı. Öyle gitti kapanana kadar tiyatro.
İii, siz Gülriz Hanım'la bayağı bir, eee, birlikte, eee, çalıştınız değil mi?
Yani ga- sanıyorum en uzun çalışan kadın benim.
Ekip oldu Zor muydu kendisi? O o anlam
E, yok zor değildi, titizdi yani. Çok, eee, böyle sahne çalınmasına falan karşıydı. E, ben de namuslu bir oyuncuyum yani. Onun için iyi anlaştık.
Eee, gözler ama benziyor.
Yani benziyor galiba, benzer tarafı.
Evet, o o rahmetlinin gözleri de çok güzel ve kocamandı.
Ya onun da kocamandı. Eee, benzetiyorlar ama bir sürü insana da benzetiyorlar. Bilemiyorum, ben anlamıyorum onu.
Hayır, ben o zaman ben bir başka olarak, başkaları olarak söyleyeyim, gerçekten benziyorsunuz.
Başkaları görüyor ama. İşte derdi zaten o, sen oynarsın derdi ama artık ben de yaşlandım.
O saçlar, saç rengi.
Beni sen oynarsın diyordu, ben de yaşlandım. Onun filmi yapılmadı.
Evet, öyle bir vasiyeti vardı değil mi size?
Vasiyet değil de yani öyle söylemişti. Yani seni oynatırlar herhalde benim ro- beni dedi, sana oynatırlar dedi.
Çok iyi, çok değerli bir oyuncuydu.
Çok. Eee, çok saygı duyduğum bir insan.
Mekânı cennet olsun onun da.
Cennet olsun o da Engin Cezzar da. Eee, onlardan da çok şey öğrendim. İlk sahneye çıkışımdı. Yani güzel bir dönemdi.
Ne güzel. Peki o zamanın ben biraz şeyden konuşmak istiyorum, o zamandan konuşmak istiyorum. O zamanın zorlukları nasıldı? Mesela sansür var mıydı? Oyunlarınızda ya da film
Yani hatırlamıyorum sansür var mıydı yok muydu? Ben oyunumu oynuyordum. Öyle bir şey de olmadı.
Zorluklar nelerdi?
Ama bir şeyler vardı belki. Yani onu tam ben hatırlamıyorum şimdi. Belki politik olarak bir şeyler, söylemler falan.
Hı hı.
Her zaman olduğu gibi yani. Şimdi de var, o zaman da vardı.
Peki zorluklar nelerdi? Mesela, eee, şimdikiyle ka- şimdiki zamanla karşılaştırdığımız zaman, eee, o şöhret olmak daha mı kolaydı, daha mı zordu? Eee, a biliyorum ki çok fazla para kazanılmıyordu.
Yok, çok az para kazanılıyordu.
Evet.
Hatta bazen otelde kalıyorduk, turneye gidiyorduk. Para istiyordum eşimden. Para yolla da geri döneyim diye. Çok az bir para veriyorlardı. Çok para kazanılmıyordu ama çok severek yap Yani önemli değildi kazanmam kazanmamam. Ama on parayla yaşayanlar için çok zor bir dönemdi. Onun için pek yani aileler de tiyatrocu olsun çocukları istemezlerdi. Eee, insanlar da çok tiyatrocu olmaya hevesli değildi şimdiki gibi. on tane tiyatro vardı İstanbul'da, şimdi dört yüz tane var. Düşünün.
Peki bu makyajı kendiniz yapardınız, kıyafetler kendinizdi.
Her şey.
Yani bir sponsor olayı falan asla böyle bir durum yoktu.
Yok, patron maddi olarak karşılıyordu ama makyajımızı, saçımızı kostümleri de yani biri kostümle ilgilenen varsa o yapıyordu. Yoksa işte kendimiz bu olur mu, o olur mu müşterek karar veriliyor.
Peki, eee, meslek hayatınızda en çok size kim destek verdi? Mutlaka eşinizdir ama mutlaka vardır ama başka destek gördüğünüz kişiler.
Tabii canım. Yani, eee, hepsi. Eee, ayıramayacağım. Eee, Turgut Boralı'yla oynadım. İşte ilk oyunumda Gülriz Sururi, Engin Cezzar, Turgut Boralı, Aliye Rona vardı.
Ve çok heyecanlandım tabii. Yani onlar çok büyük, koskoca oyuncular. Ben arada cennet kuşu. <chuckles> Neyse, hepsi yardımcı oldu. Hepsi sağ olsun. Allah rahmet eylesin diyeyim. Hepsi yardımcı oldu.
Peki, eee, siz daha çok televizyonda böyle daha kötü kadın, eee, tiplemelerine layık görüldünüz. Yani neden böyle bir şey oldu?
E, tipimden herhalde, ne bileyim, beni kötü <chuckles> Öyle görüyorlar.
Ya, ya, tipiniz gayet normal.
Sert bir şey var bende.
O bir Kara Melek olayı vardı.
Ha, Kara Melek'te zavallı bir kadındım. Eee, öldüm orada biliyorsun. Yani orada ezilen kadındım. Eee, farklı olarak yani.
O da bayağı bir ses getirmişti ama o o rolünüzde.
Evet, evet. Oynadığım şey. Eee, orada, eee, bir de Handan abla vardı Yalan'da. Özcan Deniz'le oynadım. Orada da iyi bir kadın oynadım. Ama genelde kötü kaynana, kötü anne falan, eee, kötü eş, öyle oldu.
Genellikle, eee, bu rollerde, kötü rollerinde oynayanlar genellikle, eee, normal hayatlarında pamuk gibi oluyorlar. Mesela Suzan Avcı çok, eee, kötü rollerde ama, eee, eee, ama böyle pamuk gibi bir kadın.
Hı.
Tanışmıştım onunla, röportaj yapma şansına, eee, nail olmuştum. Böyle genellikle böyle Aliye Rona mesela, rah- Allah rahmet eylesin.
Ay, evet.
Eee, o da çok şey bir kadındı, naif bir kadındı.
Ay, çok şeker bir kadındı ama onun da tipi sertti şimdi. O benim benden de sertti o.
Sertti. O, evet.
O tam böyle yani.
Bayağı o o sizden daha evvel ama.
Evvel ama işte beraber oynadık. Yani oynadım.
Evet.
O şansım oldu.
E, çok ama işte, yani şey iç çok üzücü.
İlk oyunumda o da vardı.
Bu kadar, eee, fil güzel filmde oynayan, eee, birçok sanatçının, eee, sonu hüzünle bitiyor. Aliye Rona'nın da galiba bir, eee, huzurevinde, eee, bitmişti.
Evet, öyle oldu.
Eee, ya ben mesela, eee, o zaman daha gençtim tabii. Bunu gö- duyunca çok üzülmüştüm. Çok aşırı üzülmüştüm. Yani Hayati Hamzaoğlu mesela.
Öyle.
Eee, bunlar çok değerli oyuncular. Yani bilmiyorum.
İ- hiçbir, eee, şeyi yok oyuncuların.
Gerçekten üzücü.
Oyuncuları koruyan hiçbir merci yok.
Peki siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Ha, güzel. E, yani hiç olmazsa bu
Ha, evet ama en düşükten emekliyim tabii ki. <chuckles> Yani o hani artmadı ya, onlara dahilim.
En düşükten. Hımm.
<chuckles> Çünkü biri ödüyor, biri ödemiyor.
İş
Borçlanarak emekli olduk.
Evet.
Eee, zaten de çok yüksek olmuyor emeklilerin ş- ş- hani oyuncuların emekliliği.
Yani.
Eskiden bir emeklilik olayı da yoktu ama bu daha sonra bir mücadele sonunda kazanılan bir durum oldu galiba, değil mi?
O da var, evet.
Eee, o o bayağı bir sinema sektöründeki o dernekler bayağı bir mücadele ettiler bunun için.
Evet. Hayır, Ümit Utku yaptı.
Ümit Utku.
Ümit Utku, e, bizi emekli olmaya şey yaptı, vesile oldu diyeyim.
Güzel olmuş.
Bayağı uğraştı. Ankara'ya gitti geldi ve olduk.
Evet, ki siz sanatçılar büyük bir emek veriyorsunuz. Yani topluma karşı, yani bunun tartışma konusu bile olmamalıydı bana göre.
Evet, bence de yani biraz çok zorlanıyorlar, çok.
Bu kadar zorlanmamalıydı.
Yani hakikaten e, savunan hiçbir şey yok bizi. Merci yok. Dernekler var, şu var, bu var, hiçbir şey yapamıyorlar.
Bu dernekler, eee, sizin de bağlı olduğunuz bir dernek var. İsterseniz, eee, şey yapalım, söyleyelim.
Hangi? Çasot.
Hı.
E, Çasot ne oldu ben bile bilmiyorum.
Hı hı.
Duruyor mu, kapandı mı? Hiç farkında değilim.
Üyesiniz ama siz oraya.
Üyeyim. Bir de bir tane daha yeni var bir şey, bir, bir sürü var.
SODER vardı.
Yeni bir, bir şey daha kuruldu.
SODER eskiden bir aktif, bayağı bir aktifti ama sonra duymuyorum çok fazla.
Yani bir ara aktif oluyorlar bir ara, sonra vazgeçiyorlar. Herhalde çok zor.
Evet.
Yani insanları da suçlamamak gerekiyor.
Aynı meslekte kırk dört yıl eşinizle birlikteydiniz. Eee, aynı meslekte olmak zorluk zor mu?
Yok canım.
Rekabet oluyor muydu?
Ay yok. Ama o ayrı frekansta, ben ayrı frekansta. Nasıl rekabet diye bir şey yoktu. O e, hem kuyumcuydu, hem e, müzisyendi, hem hocaydı, ders veriyordu Müjdat Gezen'de, e, hem oynuyordu.
O çok yönlü.
Amatör e, tiyatroya devam etmiyor, hiç bırakmadı. Yani ben de profesyonel oldum, gittim yani bir, bir şey olmadı aramızda.
Ama birbirinizi, eee, daha iyi anlıyordunuz, değil mi?
E tabii yani be- bana
Mesela geç saatlere kadar provalar sürüyordu. Eee, o siz ona anlayış gösterebiliyordunuz, o size anlayış gösterebiliyordu. Bu anlamda bir şey, çatışma olmuyordu.
e nasıl olsun? O bir yerde, ben başka bir yerdeyim. Çatışacak vakit yoktu.
<chuckles>
Yani ben de setteydim, o provadaydı. Zaten geldin gelmedin ikimiz de yoktuk. <laughs> Birbirimize hesap soracak durum yok. Öyle olunca tabii daha rahat oluyor. Mesela benim eşim başka bir iş yapmış olsaydı, eve gelseydi de ben sabahın dördünde eve gelsem problem olur herhalde, değil mi? Ama ama o da tabii aynı meslekte olduğu için olgunlukla karşılıyordu.
Peki o Heh.
Ben onu, o beni karşıladı. Başka çare yok.
Eee, o dönemlere k- eee, ben şimdi programın ismi hatıralar ol hatıralar olduğu için hep o dönemlere dikkat ederseniz gitmek istiyorum. Eee, o dönemlerde özlem duyduğunuz bir şey var mı o dönemlere dair?
E tabii o günlerin de tadı başkaydı, özlüyorum ama bugünlerde daha değişik. Bir de yaş var tabii. O zaman daha gençtim. Şimdi yapabileceğim şey var, yapamayacağım şey var. Ama mutluyum. İyi kötü hayata devam ediyorum. Ne diyeyim? İstediklerimi yapabildim.
Ne güzel. Yani bu bu çok önemli bir, eee, şey.
Evet. <chuckles>
İnsan hayatında istediği bir şeyi yapabilmesi, istediği bir alanda çalışması çok önemli.
Çok.
Çünkü hayatımızı iş- işimiz belirliyor çünkü.
Çok keyif verici bir şey.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Tiyatronuzun en önemli yılları sizce hangiydi hangisiydi?
Öyle bir şey söyleyemeyeceğim. Her yıl, yani şu güne kadar, şimdi de jüri üyesiyim zaten, Üstün Akmen jürisindeyim.
Hımm.
Oyunları seyrediyorum. Eee, tabii çok parlak bir dönemdi benim tiyatroya girdiğim dönem. Sonra ara verildi. Tiyatrolar kapandı. Eee, sonra tekrar başladı. Şimdi de çok iyi işler yapılıyor. O zaman da güzel işler yapıldı. Yani mukayese bile edemeyeceğim. Şimdi de çok güzel işler var.
Çok az sorum kaldı. Mesela, eee, artık bir, eee, dijital çağa girdik, dijital çağdayız.
Hı hı.
Eee, s- sizce ıb- sizin, eee, ilk, eee, bu işe başladığınız dönemde bu kadar bir dijital çağ siz orada zaman olsaydı belki yurt dışına da açılmış olacaktınız. Belki başka alanlara da ge- eee, başka ülkelere de gitmiş olacaktınız ama bu dönemin insanları daha şanslı değil mi oyuncuları buna göre?
Eee, tabii kullanabilirlerse, o fırsatı bulabilirlerse. Çok zor. Yani ama şimdi bizde oynayan dizi dünyada oynuyor zaten.
Evet, işte bu bir bu bir avantaj.
Gitmene gerek yok. Ya Araplar beni kova- kovaladı Beyoğlu'nda. Acı Hayat'tan dolayı. <chuckles> "A a!" diye ben ne yapacağımı şaşırdım. Tramvayın altında kalıyorduk hep beraber. E, tabii.
Gerçekten.
Yani dünyada da oynuyor bizim diziler. Herhâlde dublajla.
Peki bunlar da, eee, oynuyor hâlâ oynuyor mu? Sizin
E, vallahi istediğin zaman seyredebiliyorsun.
Telifler oluyor mu? Yani telif olayı nasıl oluyor?
Yok, telif yok canım. Beş kuruş almıyoruz hiçbir şeyden. Ay, kovalayacaksın. Ben nereden bileyim nerede ne oynuyor? Yani çok zor.
Hımm. Evet.
Yani hiçbir şekilde, eee, bir getirisi olmuyor.
Peki ben bir şey bir anı, ııı, anlatmanızı istesem.
<unintelligible>
Mesela Gülriz Sururi'yle siz en çok uzun süre çalışan kişiydiniz.
Hı hı.
Bir anınızı anlatsanız bana. Çok vardır mutlaka.
Aaa, yani var, var da Gülriz zaten çok titizdi, çok düzenli çalışan bir insandı. Yani pek bir olay olacak fırsat olmuyordu. Çok ciddiydi çünkü. Yalnız ilk oyunu Güneş de Batar. Böyle heyecanlıyım, böyle oynuyorum, giriyorum, çıkıyorum ve tuvalet giyeceğim bir sahnede. Tuvaleti giydim gayet güzel. Süslendim, püslendim, çıktım. Gülriz bana böyle yapıyor.
Haç takıyorum orada. Bakıyorum haç duruyor. Yine bakıyorum, yine böyle yapıyor. Aman dedim boş ver oyna çık git dedim.
<chuckles>
<laughs> Oynadım çıktım. Yapacağım bir şey yok. Bir şey gösteriyor ama ne gösteriyor? Allah'tan görmemiş. Ben loaferlarla çıkmışım tuvaletin altında bir sahne önceki loaferlar ayağımda. Sahneye çıkmışım. O da bana böyle. Ama niye yapıyor? Ben orada değiştiremem zaten onu.
İyi ki anlamamışsınız bence.
Şaşırdım ki anlamadım. Allah acıdı.
Çünkü repliği falan unuturdunuz.
Ay, kaçardım herhalde sahneden yani. Hiç bana yapılacak iş değildi o.
<chuckles>
O korkuyla. Ama hiç aldırma. Aman dedim yürü git neyse ne bir şey var da çıktığımda sorarım dedim. <laughs> Çıkınca sor. Şekerim ayağına baksana dedi. Ah, ah diye ben. Ha dedim niye yapıyorsunuz Gülriz Hanım zaten yok çaresi yok çıkmış oynuyorum yani. Neyse o da öyle geçti. Allah acıdı.
Peki, eee benim klasik bir sorum var. Eee, bunu her, eee, konuğuma soruyorum. Eee, kendinizi yıllar evvele gidin, anne evinizde hissedin, gözlerinizi kapatın.
Hı.
Burnunuza ne kokusu geliyor? Neyi özlüyorsunuz? Anne evinde neyi hatırlıyorsunuz?
Ben çocukluğumu özlüyorum tabii. Annem çok iyi bir insandı. Bizi büyüttü. Ee, abim var. Abimle ikimizi. Ben on, o on beş yaşındaydı. Yani annemi özlüyorum tabii. <chuckles>
Allah rahmet eylesin. Zaten siz babanızı gör çok fazla tanımamışsınız.
on yaş, on yaş. Yani tanıyamadım.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, bir şey eklemiyorum. Ee, ben daha sevgi dolu olalım diyorum. Benim e, insanlara mesajım bu. Çünkü sevgi eksikliği hissediyorum. Artık kimse kimseyi sevmiyor gibi geliyor bana. O çok acı.
Eee, doğru hissediyorsunuz.
Hep bu mesajı veriyorum. Sevgi çok önemli. Her iş için, her şey için.